Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere kırık, çıkık ve burkulmalarda ilk yardım konusundan bahsedeceğim. Kırık, kemik bütününün bozulmasıdır. Darbe sonucu veya kendiliğinden oluşabilmektedir. Kendiliğinden oluşma riski yaşlılıkla beraber artmaktadır. Kırık belirtileri hareket ile artan ağrılar, şekil bozukluğu, hareket kaybı, ödem ve kanama nedeniyle morarmalardır. İki çeşit kırık vardır. Bunlardan ilki kapalı kırıktır. Kapalı kırıkta kemik bütünlüğü bozulmuştur ancak deri bütünlüğü bozulmamıştır. İkincisi açık kırıktır. Açık kırıkta deri bütünlüğü bozulmuştur ve kırık uçları dışarı çıkabilmektedir. Beraberinde kanama ve enfeksiyon belirtileri görülebilmektedir. Kırık yakınındaki damar, sinir, kas yaralanması veya sıkışması sonucu nabız alınamaması, solukluk, soğukluk görülebilmektedir. Parçalı kırıklarda kanamaya bağlı şok da görülebilir. Kırıklarda ilk yardım nasıl olmalıdır? Hayatı tehdit eden yaralanmalara öncelik verilir. Hasta hareket ettirilmez, sıcak tutulur. Kol etkilenmiş ise yüzük ve saat gibi eşyalar çıkarılır. Aksi takdirde gelişebilecek ödem doku hasarına yol açabilmektedir. Tespit malzemeleri sopa, tahta veya karton gibi sert malzemelerden yapılmış olmalı ve kırık kemiğin alt ve üst eklemlerini içine alacak uzunlukta olmalıdır. Açık kırıklarda tespitten önce yara temiz bir bezle kapatılmalıdır. Kırık bölgede sık aralıklarla nabız, derinin rengi ve ısısı kontrol edilir. Kol ve bacaklar yukarıda tutulur, tıbbi yardım istenir. Eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılmasına çıkık denir. Kendiliğinden normal konumuna dönemezler. Çıkık belirtileri yoğun ağrı, işlev kaybı, şişlik ve kızarıklık, eklem bozukluğudur. Çıkıkta ilk yardım ise eklem aynen bulunduğu şekilde tespit edilir. Çıkık yerine oturtulmaya çalışılmaz. Hasta ağızdan hiçbir şey verilmez. Bölgede nabız, deri rengi ve ısısı kontrol edilir. Tıbbi yardım istenir. Eklem yüzeylerinin anlık olarak ayrılıp tekrar eski haline dönmesidir. Burkulma belirtileri, burkulan bölgede ağrı, kızarıklık, şişlik, işlev kaybı görülebilmektedir. Peki burkulmada ilk yardım nasıl olmalıdır? Sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklem tespit edilir. Şişliği azaltmak için bölge yukarı kaldırılır, hareket ettirilmez. Tıbbi yardım istenir. Bir sonraki videomuza kadar sağlıkla kalın.